Heh. Menteş Bey'in şovu. Biraz abartı değil mi ya? Dört kişiyle geziyoruz resmen.
Boş ver aldırma ya. Belki de yararları olur yani Sinan'a karşı.
Yok ya, Sinan'ın kuru gürültü. Ayrıca karşıma çıksın da istiyorum. Annemi korkutmanın hesabını soracağım ona. Bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar, bir şey diyeceğim ya. Ee, biz artık sizin korumanıza ihtiyaç duymuyoruz. Hatta rahatsız oluyoruz. Bir tatsızlık çıkmadan uzaklaşsanız mı acaba abim ya? He?
Menteş Bey demeden olmaz.
Hay Allah'ım ya. Anlamıyor musunuz? İstemiyoruz diyoruz ya. Bu kadar basit.
Menteş Bey'in demesi lazım.
Tamam, anladık. Anladık Menteş Bey'in demesi gerekiyor. Tamam, ona da dedirtiriz. En azından biraz uzak durun. Rahatsızlık vermeyin. Olur mu?
Olur peki.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Daraltmayalım. Mesafeyi bir açalım.
Ah. İyi, en azından söz dinliyorlar. Ah.
Bugün de bayağı soğukmuş.
Çok soğukmuş. Üşüdü mü elin?
Hey hey! Ne, ne yapıyorsunuz be? Tolga! Tolga! Bırak! Tolga! Tolga!